İnsanların namazlarına mani olmak isterlerse böyle bir cezaya müstahak kalırlar. Alak Suresi 10. ayeti kerime. Bir kulu namaz kıldığı vakit, Allah'ın bir kulu namaz kıldığında namaz kılanın yanlış yolda olduğunu sananlar, ona mani olmak isteyen insanlar akıllarını kullanarak kıyas yapabildiler mi? Namaz kılan insan kime ibadet etmekte ve kendisi kime tapınmaktadır? Allah'a ibadet edenlerin, namaz kılan insanların tek bir Allah'a ibadet ettiklerini kendileri de çok güzel bilirler. Lakin Allah'ı ve ahireti inatları yüzünden inkar edenler kibir ve gurur içerisinde büyüklük sevdasıyla bile bile Allah'a karşı gelerek iman nurunu şirk karanlığına boğmaya çalışırlar. Ve bunlar o nefis nasıl bir nefisse, şeytan bunlara nasıl bir gurur veriyorsa, insan dine ne kadar düşman görünürse o kadar yandaşları yanında kahraman oluyor ve kişi kahraman olarak ilan ediliyor ve alkışlanıyor. Evet, hayret bir şey ya. Şu nefsin haline bak. Bilmiyor ki yarın alemlerin sahibi bunu perçeminden tutup cehennemin dar bir kapısından içeri atıp ateşe mazhar kalacak.